Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir sos tarifi hazırladım. Kahvaltılarınızda ve yemeklerinizin yanında tüketebileceğiniz nefis bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için dört kilo kapya biber ve bir buçuk kilo patlıcan kullanıyorum. Biberleri ve patlıcanları güzelce yıkayarak hazırladım. Bir diğer taraftan da fırınımı iki yüz elli derece alt üst ayara açtım. Güzelce yıkayıp kuruladığım biberleri fırın kağıdı serdiğim tepsiye güzelce diziyorum. Biberlerimizi ısıttığımız fırına koyarak közleyeceğiz. İlk tepsimi bu şekilde hazırladım. İkinci tepsiyi de biberleri dizerek hazırlıyorum. Şimdi iki tepsiyi de önceden ısıttığım iki yüz elli derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak közlemeye başlıyorum. Yaklaşık on beş dakikanın sonunda biberlerim közlendi ve fırından çıkarttım. Fırından çıkan biberleri hemen bir tencereye alıyoruz. Daha sonra kapağını kapatarak bu şekilde bekleteceğiz ve kabuğunun daha kolay soyulmasını sağlayacağız. Tüm közlenen kapya biberleri tencereye aldıktan sonra kapağını kapatıyorum. Sizlere de tavsiyem bu şekilde tencerede bekletin. Kabuğunun ne kadar kolay soyulduğunu sizler de göreceksiniz. Yine aynı şekilde tepsimize yıkadığımız ve kuruladığımız patlıcanları koyuyoruz. Patlıcanlar da ortalama on beş dakikada közlendi ve fırından çıkarttım. Tıpkı kapya biberlerde olduğu gibi patlıcanlarımızı da hemen tencereye alarak kapağını kapatıyoruz.
iki kilo domatesi güzelce yıkadıktan sonra fırın kağıdı serili tepsiye koyuyorum. Daha sonra iki yüz elli gram havucu da yıkadım ve tepsiye koyarak bunları da közlüyorum. Közlenen domates ve havuçları fırından çıkartıyorum ve hemen biberlerimin kabuğunu soymaya başlıyorum. Kabuklarının ne kadar kolay soyulduğunu görüyorsunuz. Biberlerimizin kabuğunu soyduktan sonra ortasındaki çekirdekli kısmı da temizliyoruz. Ve tüm kapya biberler bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kapya biberlerin tamamının kabuğunu soyarak çekirdeklerini temizledim ve hazırladım. Şimdi hemen közlenen domatesleri aynı şekilde hazırlıyoruz. Bu sosu yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Sebzelerimizi közlediğimiz için sosumuz çok daha lezzetli hale geliyor. Tüm domateslerin kabuğunu soyarak tepsimize alıyoruz. Közlediğimiz havuçların da kabuğunu soyarak hazırlıyoruz. Tüm havucun kabuğunu soyduktan sonra hemen patlıcanların kabuğunu soyuyorum. Böylelikle tüm sebzelerimizi közleyerek hazırladık. Tamamının kabuğunu soyduktan sonra rondodan geçireceğiz. Kapya biberlerimizi, havucu, domatesi ve patlıcanımızı hazırladık. Şimdi hepsini tamamen püre haline gelinceye kadar rondodan geçireceğiz. İlk olarak kapya biberleri rondoya alıyorum. Tamamını rondodan geçirdikten sonra genişçe bir tencereye alarak kaynatma işlemine geçeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli detay tamamen püre haline getirmiş olmanız gerekiyor.
Tarifimin tüm detaylarını elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden video biraz uzun oluyor. Umarım izlerken sıkılmaz, aksine keyif alırsınız. Tarifi yaparken aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması adına tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumunuzu muhakkak bekliyorum. Gördüğüm an yorumunuza hemen dönüş sağlayacağım. Rondodan geçirdiğim kapya biberi genişçe tenceremize alıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen püre haline getirdik. Tüm kapya biberleri rondodan geçirdikten sonra havuçlarımızı rondodan geçiriyoruz. Havucu da aynı şekilde tamamen püre haline getiriyoruz. Rondodan geçirdiğim havucu da tencereye alıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi tüm malzemeleri sırasıyla rondodan geçirerek tencereye alıyoruz. Sıra geldi patlıcanları rondodan geçirmeye. Kabuğunu soyduğumuz patlıcanları da rondoya alarak tamamen püre haline getiriyoruz. Patlıcanı da tamamen rondodan geçirerek tencereye aldım. Sosuma acılık katmak için ben acı sivri biber kullanıyorum. Acı sevmiyorsanız biber kullanmak zorunda değilsiniz. Bibersiz de yapabilirsiniz. iki yüz elli gram acı sivri biber kullandım. Sap ve uç kısımlarını keserek rondoya alıyorum. Sivri biberleri de aynı şekilde tamamen püre haline gelinceye kadar rondodan geçiriyorum.
Biberleri de tencereye aldıktan sonra şimdi kabuğunu soyduğumuz domatesleri rondodan geçireceğiz. Ama onun öncesinde domateslerin ortasındaki sert kısımları alıyoruz. Rondoya birkaç tane domatesi koyduktan sonra içerisine kabuğunu soyduğum iki baş sarımsağı ekliyorum. Sarımsağın rondoya yapışmaması için bu şekilde domatesle birlikte rondodan geçiriyorum. Sarımsak domates karışımını rondodan geçirdim ve tencereye alıyorum. Kalan domatesleri de rondodan geçirdim ve tencereye alıyorum. Tüm malzemelerimizi rondodan geçirdik. Şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz. Kıymetli izleyicilerim, turşularınızda ve soslarınızda kesinlikle kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Böylelikle daha lezzetli ve daha uzun ömürlü olacak. İlk olarak üç buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Sonrasında bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Şekeri lezzeti dengelemek için kullanıyoruz. bir çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz elli mililitre. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Daha sonra bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Alternatif olarak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sosumuz için gerekli tüm malzemelerimizi tenceremize aldık. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Tencerenin altını orta ateşe getirerek kaynamaya bırakıyoruz. Ortalama on beş yirmi dakika boyunca sosumuzu kaynatarak pişireceğiz. Bu süre zarfında tencerenin başından kesinlikle ayrılmamanız gerekiyor. Sürekli karıştırarak sosumuzu pişireceğiz. Böylelikle hem dibinin tutmasını engellemiş olacağız, hem de yanardağ gibi patlamasını. Malum bu tür kıvamlı sosları karıştırmamanız halinde sıçramalar olacaktır. Şu an sosumuzun kıvamı çok güzel. Tüm lezzetlerin ve malzemelerin birbirine geçmesi için güzelce kaynatıyoruz. Sıcak sıcak kavanozlara koyarak vakumlama işlemi gerçekleştireceğiz.
İçerisinde hiçbir koruyucu madde olmadığı için küçük kavanozlar kullanmanızı tavsiye ederim. Kavanoz açıldıktan sonra maksimum bir hafta içerisinde tüketilmesi gerekiyor. Sosumuzun rengi gerçekten çok güzel görünüyor. Arada bir spatula ile kenarlarını iyice sıyıralım. Böylelikle homojen güzel bir karışım elde edelim. Sosumuzu orta ateşte sürekli karıştırarak yaklaşık on beş dakika boyunca pişirdim ve istediğim kıvama ve sıcaklığa ulaştım. Pişen sosu hemen tezgaha alarak sıcak sıcak kavanozlama işlemine geçeceğim. Böylelikle kapakları güzelce vakumlanacak. Rengi, görüntüsü ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Tenceremizi tezgaha aldıktan sonra hızlı bir şekilde kavanozlama işlemine geçiyoruz. Tarifim için üç yüz elli mililitrelik cam kavanoz kullanıyorum. Kavanozları kaynar suyla güzelce yıkadım ve kuruladım. Tamamen steril ettim. Kavanozun ağız kısmına bu şekilde büyükçe bir huni koyarak hemen sosumu içerisine koyuyorum. Şayet sizler bu şekilde bir huni kullanmayacaksanız sosu kavanoza koyduktan sonra ağız kısmını güzelce silmeniz gerekmekte. Kapağın güzelce vakumlanması için kavanozun ağız kısmının tamamen temiz olması gerekiyor. Yeni kapakla sıkıca kapatarak hemen ters çeviriyorum. Tüm kavanozlar bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Vermiş olduğum ölçülerden toplamda on tane kavanoz sos elde ediyoruz. Hazırladığınız sosu dilerseniz hemen ertesi gün açıp tüketebilirsiniz. Dilerseniz aylarca bekletebilirsiniz. Yeter ki serin ve güneş görmeyen bir yerde kalsın. Kavanozu açtıktan sonra buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ve maksimum bir hafta içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Kavanozları ters çevirdikten sonra bir gün boyunca o şekilde bekletiyoruz. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline getirebilirsiniz. Sonrasında serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza etmeniz gerekiyor. Biraz önce de belirttiğim gibi vermiş olduğum ölçüden toplamda on kavanoz sos elde ediyoruz. Rengi, kıvamı ve lezzeti gerçekten çok güzel bir sos oldu. İnşallah sizler de denediğinizde bu sos tarifimi çok beğeneceksiniz. Bu nefis sosu kahvaltınızda tüketebileceğiniz gibi et ve köftenin yanında da afiyetle tüketebilirsiniz.
Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.